Evet, kenar oyası için hemen geçelim. Yeşilin üzerine beyaz, beyazın üzerine ise yeşil yapacağız. Hemen şuradan başlayalım. Şuradan başlamak istiyorum. Tığımı buraya sabitliyorum. İpimi. Evet, buraya sabitledik. Hemen başlayalım. Bir zincir daha yapalım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum fıstığı. dört zincir yapalım. iki, üç, dört zincir. Hemen buraya sabitliyorum. Tekrar iki, üç, dört zincir. Buradaki noktaya sabitliyorum. Bu işlemi üç sefer tekrarlıyorum. dört zincir sabitliyorum. Araya bir zincir yapıyorum ben. Hemen buradaki noktaya geçiyorum. Fıstığı kapattım. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bunun aynısını buraya yapacağız. dört zincir sabitliyorum. Bu işlemi dört sefer tekrarlıyorum. üç sefer pardon. dört zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde devam ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık. Şimdi ortadaki kısmı yapacağız. Üçlü kapatacağız orayı. Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi ortadaki kısmı yapalım. Bir zincir yaptık. Buraya bir tane yapıyorum. Bu noktayı yapıyorum. Ortadaki ilmek aldım. Hemen bu noktayı yapıyorum. Tığımda üç tane olmalı. Bu şekilde üçünü bir kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Evet, buradaki yer, ortadaki kısım bu şekilde üçlü kapatıyoruz. Ve buraya bir tane dört zincir çekeceğim. üç ve dört zincir buraya sabitliyorum. Bir kere yapıyorum bu işlemi. Bir zincir yaptım. Hemen bu noktaya geçiyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. üç sefer bu şekilde dört zincir yapıp üç sefer sabitleyeceğiz. Evet, bu şekilde yapmaya devam edelim. Geçişi göstereceğim. Birlikte geçişi yapacağız. Şu ortadaki yeri tekrar göstermek istiyorum.
Evet, bu şekilde devam ettik. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde üzerlerine çiçekli yaptık. Bir tanesinin çiçeğini yapmıyoruz. Üzerine yapmıyoruz. Burada ipimizi kopartacağız. üç veya dört zincir yapıp hemen bir aşağı ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincirle ipimizi keselim. Evet. Şimdi geçişi göstereceğim ve aynı şekilde devam edecek. Şuradan hemen tığımı yarısından geçirdim. Fıstıkların yarısından geçirdim ve hemen bu noktaya yeşil ipimi sabitliyorum. Tığımı geçirdiğim noktaya. Buraya sabitleyelim. İki zincir yaptım. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyoruz. dört zincir yapıyoruz. Buraya sabitliyoruz. Evet, bu şekilde geçişte gösterdim. Aynı işlemlere devam edelim. Diğer birleştirmeleri de yapalım. Sıramızın sonuna gelelim. Evet, buradaki geçiş de bu şekilde olacak. Evet, böyle devam edelim. Birleş, e, kenar oyasını da bu şekilde yapalım. Buradaki geçişte aynı buradaki gösterdiğimiz gibi gösterdiğim gibi yapalım ve tamamlayalım modelimizi. Evet, bu şekilde kenarlarını da aynı gösterdiğimiz gibi yapalım ve tamamlayalım. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Bitişini birlikte yapacağız. Şöyle yakından da bakalım. Gerçekten çok güzel bir model. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma da uygun bir model. Modelim böyle. Hemen arkasını da çevireyim. Arkası da gayet düzgün duran güzel bir model oldu. Evet. Ön yüzü ise böyle. Buradaki kalp motifleri rengarenk de yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. O zaman etrafına beyaz renkle bu şekilde aynı gösterdiğim gibi geçebilirsiniz. Düz beyaz olarak. Evet, modelim böyleydi. Yapımı çok kolay. Hemen bir günde örebilirsiniz. Evet, şimdi sıra sonunu birlikte yapacağız bitişini. iki, dört, beş. Buradaki altıncının çiçeğini yapmadık. Şöyle Buradaki iki tane ilmeğim var tığımda. Hemen buradan geçiriyoruz. Yarısından şöyle buradan böyle kapatalım. Evet, burayı da bu şekilde yapıyoruz. Tekrar sabitlemek isterseniz bir kere daha sabitleyebilirsiniz bu şekilde ilmek kaydırmayla. Tekrar üç zincir yapıp şöyle aşağıya sabitleyeceğim yine. Bir zincirle ipimizi burada keselim ve modelimizi tamamlamış olduk. Evet, sıra sonunda bu şekilde tamamladık. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle tekrar bakalım yakından. Hemen diğer renklerini de göstermek istiyorum. Rengarenk. Her renk yakışacaktır. Şöyle pembe ve krem olanı. Şöyle turkuaz olanı var. Çok güzel oldu. Hepsi de çok güzel oldu. Her renk çok yakışacaktır. Evet, adım adım tüm aşamalarını anlattım. Kolaylıkla benimle birlikte örersiniz inşallah ve seversiniz. Böyle. Evet, son yaptığımızda böyle yeşil. Yeşil de çok güzel oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.